Bugüne kadar sizle kimi tanıştırdıysam, kimi tanıştırdıysam hep o insanla iki gün geçmeden arkasından onu gidin grup kurun, gidin grup kurun, vuralım, kıralım, keselim ve bana dediniz ki artık toprağın dibine girelim. Ben toprağın dibinde değildim sizle tanıştığımda.
Ne toprağın dibi oğlum? Ne toprağı?
İşte yerin altına girelim, yerin altına girelim.
Ne varmış yerin altında?
Yani biz, ben gayrimeşru hayatımda yapmadım ama beni size kim anons ettiyse, beni size kim anons ettiyse gayrimeşru olarak, gayrimeşrucu olarak ve mafya olarak gördünüz beni ama
Benim o işlerle işim olur mu? Ha git şuradan be. Git şuradan be.
Bu ateşli tartışmanın yaşandığı yer, mahkeme kararıyla kapatılan Kuvayı Milliye Derneği Genel Merkezi. Görüntülerdeki kişiler Ergenekon tutuklularından Hüseyin Görüm'le Kuvayı Milliye Derneği Genel Başkanı Mehmet Fikri Karadağ.
sen millete diyorsun ya grup kur, grup kur, yerin altına inin. Şunu vur, bunu vur, herkese diyorsun.
Ne grubu yavrum? Ne grubu?
Demediğin adam kalmadı be. Kimi görsen çağırıyorsun karşısına.
Öyle bir şeyle alakamız yok.
Tabii bir tanesi adam vursa Hüseyin Görüm'e kilitleyeceksin değil mi?
Silah üzerine ölme ve öldürme yemini yaptırdıkları görüntüleri hafızalardan silinmeyen ikili bu sefer birbirleriyle kozlarını paylaşıyor. Yemin töreninde masada duran kılıç bu defa İmam Hüseyin lakaplı Hüseyin Görüm'ün elinde.
Sen de sattın beni. Eğer ki bu Kuvayi Milliye'de bir iki tane, bir iki tane bize onu bunu yaptırsaydın yine suçlu ben olacaktım.
Dur, dur, dur.
Danıştay davasına gittiğimde hepiniz beni sattınız, hepiniz buradan gittiniz. Ne dediniz? Hüseyin gitti, müebbet ceza alacak. Hrant Dink davası oldu, buraya gelmedi. Düzce'nin ne kadar pazarında ne kadar bilmem ne olmuşsa Hüseyin yaptı. Hep yapan da kim biliyor musun?
Ne yaptım lan?
Allah da şahidimdir. Bütün millet şahidimdir. Hep de yapan asker çıktı. Kime sığındıysam, kime dediysem hep sattınız beni.
Bana ne ulan? Bana ne ya?
Görüm, Danıştay baskınından Hrant Dink cinayetine kadar pek çok kanlı eylemin perde arkasına ışık tutan itiraflarda bulunuyor.
Hiçbir konuda ne yanımda ne arkamda durdun. Danıştay davasına gittim, telefonunu bile iptal ettim. Hrant Dink davası olmuş, burası polisler olmuş. İki gün buraya gelmedin.
Ergenekon soruşturması kapsamında gözaltına alınan İhsan Göktaş'ın evinde yapılan aramada ele geçen bir saat on dört dakikalık kaydın çekilmesini isteyen bizzat Hüseyin Görüm.
Size kim?
Görüm, kaydın başında suçlu olduğunu ve her şeyi anlatacağını söylüyor.
Savcılığa ben kendim teslim olacağım. Çekin.
Neyi teslim olacaksın oğlum? Ne yaptın?
Ben suçluyum.
Ne suçlu?
Anlatacağım, bütün suçlarımı da anlatacağım. Senin bilmediğin suçları da. Belki sen beni yardım edersin.
Öf, ben dinlemek istemiyorum ya öyle şeyleri ya. Öf, saçmalama ya.
Çek kardeşim.
Neyi çekiyorsun oğlum?
O kapıdan da kimse çıkmayacak.
İtiraf niteliğindeki ibretlik kayıtta Ergenekon soruşturmasının başlamasına sebep olan Ümraniye'deki el bombaları da konuşuluyor.
Beni sattın mı?
Ne, ne satması ya?
Bu bulanan bombalar yarın bir gün bir yerlerde patladığı zaman yine İmam Hüseyin yaptı diyecekler diyor.
Ne münasebet?
Ne?
Konuşmalar sırasında Ergenekon sanıklarından Muzaffer Tekin'in ismi sık sık geçiyor.
Muzaffer Tekin sizi aramış. Ne demiş size?
Ne demek?
Eğer ben Hüseyin'i tutmasaydım, Hüseyin ve ekibini tutmasaydım Ankara'ya gelip sizi öldürecekti demiş. Doğru mu?
Yok ya, öyle mi demiş?
Yok öyle, öyle.
Hatırlamıyorum. Öyle mi demiş?
Olur mu, sen ağzında bana demedin mi Hüseyin beni öldürmeye mi gelecektin demedin mi sen bana?
Ne?
Allah için söyle.
Ben öldürmeye mi gelecek?
İki kuvvacı arasındaki hesaplaşma Cumhuriyet mitinglerine kadar uzanıyor.
Gittik ya, İzmir'e gittik, bizi platforma sokmadı C H P'lisi, D S P'lisi. Size dedim ki başkanım önden girelim, bizi sokmadılar. Orada şunu söyledim, burası bir siyasi parti için kurulmuş Cumhuriyet programı değil. Burası bütün halkın dedik değil mi?
Değil. Evet, tamam ama görüyorsun.
Orada halkın başkanı olarak, Kuvayı Milliye Başkanı olarak orada C H P'liler bizi almadılar platforma. Doğru mudur?
Allah'ı şahit tutarak konuşan şahısların sehpanın üzerinde duran Kur'an-ı Kerim'e aldırış etmeden bacak bacak üstüne atmaları ise dikkatlerden kaçmıyor. Sözde vatansever ve inançlı oldukları izlenimi vermeye çalışan ikili arasında yaşanan esrar içme tartışması ise oldukça dikkat çekici.
İnşallah yaptığınızda Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Burada, burada o benim şahidimdir.
Çarpsın. Bas üzerine, bas. Bas, hadi bas.
Basmak ne demek ya?
Ben bir kere esrar çektimse Allah bu gece benim altına bas.
Bu, dinle.
Onlar, ben bir kere, bir kere söylemedim.
Vatansever, vatansever kuvvetlerde beni dünyanın en büyük öğrencisi yaptılar. Baba geldi bana söyledi.
Altı lira kimmiş? Ne?
Baba geldi söyledi. Mehmet Fikri Karadağ söyledi. Senin dedi dosyanı dedi. Tüysüz Paşa'da dedi gördüm dedi. Jandarmada Tüysüz Paşa'nın önünde dedi. Ama dedi biz seni tanıdığımız için dedi örtbas ediyoruz. Ben de şaşırdım.
Örtbas meselesi yok.
En son araştıra araştıra en son Hüseyin dediler ot içiyor.
Yok.
Evet arkadaşlar, saygıdeğer milletim.
Heh.
Evet, ot içiyorum.
Ha, içiyorsun.
İçiyorum, ben senden de saklamadım.
Ama ayıptır, içme, içme.
O, hayır.
Salonda başka dernek üyelerinin de bulunduğu hesaplaşma Görüm'ün kılıçlı şovuyla sona eriyor.
Eğer ki ben suçluysam
Yok.
Zeynep Hanım! Zeynep Hanım! Gel buraya. Gelin buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki. on iki tane insan huzurunda. Kararı verin, suçluysam Allah için bunu ben kendi kalbime sokacağım.
Neden suçlusun oğlum? Ne suçlusun?
Söyleyin.
Ne suçu ya?
Söyle.
Ne suçu?
Söyle.
Samanyolu Haber nokta com. Sadece gerçekler.